15 Eylül 2008, Pazartesi sabahı, New York, Wall Street'teki Lehman Brothers binasının önü. 158 yıllık Amerika'nın dördüncü en büyük yatırım bankası. Çalışanlar her zamanki gibi işlerine geliyor ama bir gariplik var. Bina önünde onlarca muhabir, yüzlerce kamera ve sonra şok haber patlıyor. Lehman Brothers iflas etti. 639 milyar dolarlık varlığıyla tarihin en büyük iflası. Çalışanlar gözyaşları içinde eşyalarını karton kutulara dolduruyor. Wall Street şokta ama felaketler zinciri daha yeni başlıyor. Aynı gün dev sigorta şirketi AIG batıyor ve hükümet 85 milyar dolarlık bir kurtarma paketiyle müdahale ediyor. Bir başka dev Merrill Lynch panikle satılıyor. Goldman Sachs ve Morgan Stanley gibi diğer devler sallanıyor. Borsalar dünya genelinde çöküyor, küresel bir panik dalgası yayılıyor. Peki bu noktaya nasıl gelindi? Nasıl oldu da bu kadar büyük bir kriz patlak verdi? Ve bütün bunların Satoshi Nakamoto'nun yarattığı Bitcoin ile ne ilgisi var? Bu videoda size 2008 mortgage krizinin tüm hikayesini, perde arkasını, Amerikan rüyasının nasıl bir kabusa dönüştüğünü adım adım anlatacağım. Amerika'daki konut balonu, Wall Street'in sınırsız açgözlülüğü, Lehman Brothers'ın çöküşü ve bu olayın tüm dünyayı nasıl bir domino taşı gibi devirdiğini göreceğiz. Başlamadan önce yorumlara yazar mısınız? 2008 krizini siz nasıl hatırlıyorsunuz? Ekonomi ve finansa meraklıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Her şey 90'lı yılların sonunda o meşhur Amerikan rüyası fikriyle başladı. Nedir bu rüya? Herkesin kendine ait bahçeli garajlı bir evi olmalı. Mutlu bir aile tablosu. Bu Amerika'nın bir sembolü haline gelmişti. Hükümetler de bu fikri sonuna kadar destekledi. 90'lı yıllar boyunca ana politika şuydu: herkesi ev sahibi yapmalıyız. Neden mi? Çünkü ev sahibi olan bir vatandaşın daha sorumlu olacağına, topluma daha bağlı kalacağına inanılıyordu. Üstelik bu durum inşaat sektörünü canlandırarak ekonomiye de büyük bir ivme kazandıracaktı. Rakamlar da bunu destekliyordu. 1990 yılında Amerikalıların %64'ü ev sahibiyken bu oran 2004 yılına gelindiğinde %69'a fırladı. Yani milyonlarca yeni insan ev sahibi olmuştu. Kağıt üzerinde bu büyük bir başarı hikayesi gibi duruyordu. Bu rüyanın gerçekleşmesini sağlayan en önemli faktörlerden biri de düşük faiz ortamıydı. 2000'li yılların başında özellikle 2001'deki dotcom balonunun patlaması ve 11 Eylül terör saldırılarının ardından Amerikan Merkez Bankası Fed, ekonomiyi canlandırmak için faizleri tarihi düşük seviyelere çekti. Bu durum konut kredisi yani mortgage faizlerinin de %5, %6 gibi inanılmaz ucuz seviyelere inmesini sağladı. Ev almak hiç bu kadar kolay ve ucuz olmamıştı. Düşük faizler doğal olarak konut talebinde bir patlamaya yol açtı. Herkes bir ev sahibi olmak istiyordu. Talep artınca ne olur? Tabii ki fiyatlar yükselir. 2000 yılında 170 bin dolar olan ortalama bir evin fiyatı 2006 yılına gelindiğinde 220 bin dolara fırladı. Sadece 6 yılda %30'luk bir artış insanların zihnine sihirli bir cümle kazınmıştı. Ev fiyatları asla düşmez. Bu en güvenli yatırımdır ve herkes buna körü körüne inanıyordu. Peki bu mortgage sistemi nasıl işliyordu? Mortgage en basit tanımıyla bir konut kredisidir.
Banka size ev almanız için para verir. Karşılığında da evi teminat olarak gösterirsiniz. Borcunuzu ödeyemezseniz banka evinize el koyar. Buna foreclosure denir. Normalde bankalar kredibilitesi yüksek, geliri iyi, kredi notu sağlam olan müşterilere prime yani birinci sınıf mortgage verirdi. Bunlar düşük riskliydi. Ama krizin temelinde yatan canavar başkaydı. Subprime mortgage yani kredibilitesi düşük, geliri belirsiz, kredi geçmişi bozuk müşterilere verilen yüksek riskli krediler. 90'larda piyasanın sadece %5'i olan bu subprime krediler 2000'li yıllarda adeta patladı ve 2006'da tüm mortgage'ların %20'sini oluşturur hale geldi. Neden mi? Cevap basit. Bankaların ve aracıların açgözlülüğü. Kim olursa olsun herkese kredi verelim. Nasılsa biz komisyonumuzu alırız. Mantığı hakimdi. İşin en skandal kısmı ise ninja kredileriydi. Açılımı no income, no job, no assets. Yani ne geliri var, ne işi var, ne de bir birikimi. Ama bu insanlara bile yüz binlerce dolarlık ev kredileri veriliyordu. Nasıl mı? Bankalar kanıt istemiyordu. Beyan edilen gelir yeterliydi. İnsanlar gelirlerini kağıt üzerinde şişiriyor. Bankalar da bu yalancı kredileri sorgusuz sualsiz onaylıyordu. Çünkü bu riskli kredileri ellerinde tutmuyor, paketleyip başka yatırımcılara satıyorlardı. Bunu bir sonraki bölümde anlatacağım. Subprime kredilerin bir başka tuzağı da teaser rate denilen başlangıç faizleriydi. Kredinin ilk 2 veya 3 yılı için %2 gibi komik derecede düşük bir faiz oranı sunuluyordu. Müşteri, harika, bu taksiti rahatça öderim diye düşünüyordu. Ama asıl şok sonradan geliyordu. Bu süre dolduğunda kredi ayarlanabilir faizli hale geliyor ve piyasa koşullarına göre faiz oranı bir anda %7, 8 hatta 10'a fırlıyordu. Bu da aylık taksitin 2'ye 3'e katlanması demekti. Tıpkı bizim Ali gibi. Diyelim ki Ali 300 bin dolarlık bir ev alıyor, hem de %0 peşinatla. İlk 2 yıl %2 faizle ayda 1000 dolar taksit ödüyor. Mükemmel diyor. Ama 2 yıl sonra faiz %8'e fırlayınca aylık taksiti 2200 dolara çıkıyor. Ali bu parayı ödeyemiyor ve banka eve haciz koyuyor. Milyonlarca Ali var. 2005 yılına gidelim. Bankalar bir sorun fark etmeye başladı. Yahu biz çok fazla riskli konut kredisi vermişiz diyorlardı. Bu kredilere subprime mortgage deniyordu. Yani kredi notu düşük, ödeme gücü zayıf insanlara verilen krediler. Bankalar panikledi. Bu müşteriler borcunu ödeyemezse ne yapacağız? İşte tam bu sırada Wall Street'in yatırım bankacıları devreye girdi ve parlak bir fikir buldular. Bu riskli kredileri başkalarına satalım. Peki ama nasıl? Sistem şöyle işliyordu. Önce yerel bankalardan binlerce konut kredisini toplu halde satın aldılar. İçinde hem güvenli yani prime krediler hem de riskli yani subprime krediler vardı. Sonra bu binlerce krediyi bir araya getirip dev bir paket yaptılar. Bu paketin adı CDO yani teminatlı borç yükümlülüğü.
Aslında içinde ne olduğu pek de belli olmayan bir finansal çorba gibi düşünebilirsiniz. Bu CDO paketini de bir pasta gibi 3 dilime ayırdılar. En üstteki dilim Senior Tranche, en güvenli kısımdı. Kredilerden gelen ilk ödemeleri bu dilimin sahipleri alıyordu. Faiz getirisi düşüktü ama riski de azdı. Ortadaki dilim Mezzanine Tranche, orta riskli ve orta getiriliydi. En alttaki dilim ise Equity Tranche'ydi. En riskli kısım burasıydı. Ödemeleri en son alıyordu ama vaat ettiği getiri çok yüksekti. Eğer krediler batarsa ilk bu dilimdeki yatırımcılar parasını kaybedecekti. Wall Street bu dilimlenmiş CDO'ları tüm dünyaya pazarladı. Emeklilik fonları, sigorta şirketleri, diğer bankalar, hatta Avrupa'daki finans kuruluşları bile bu ürünleri kapış kapış aldı. Peki bankalar bunu neden yapıyordu? Çok basit. Riski başkalarına devrediyorlardı. Kendi defterlerinden bu kötü kredileri temizleyip yeni krediler vermek için yer açıyorlardı. Her işlemden de müthiş komisyonlar kazanıyorlardı. Wall Street bankacıları milyarlarca dolar bonus alıyordu. Ama asıl sorun şuydu. Bu CDO paketlerinin içinde ne vardı? Dışarıdan bakınca sağlam görünüyordu ama içi çürük, yani subprime kredilerle doluydu. Yatırımcıların çoğu bundan habersizdi. Onlara bu ürünler son derece güvenli diye satılıyordu. Peki bu nasıl mümkün oldu? İşte burada devreye kredi derecelendirme kuruluşları girdi. Moody's, Standard & Poor's ve Fitch. Bu kuruluşların görevi bir yatırımın ne kadar güvenli olduğunu belirlemek ve ona bir not vermektir. En güvenli yatırımlar AAA notu alır ki bu neredeyse devlet tahvili kadar güvenli demektir. Risk arttıkça not düşer ve en riskli yatırımlar çöp olarak sınıflandırılır. İnanılmaz ama gerçek. Wall Street içi çöp kredilerle dolu. Bu CDO'lara bu kuruluşlardan en yüksek not olan A notunu almayı başardı. Nasıl mı? Birincisi, kullandıkları matematiksel modeller ev fiyatlarının asla düşmeyeceği gibi hatalı bir varsayıma dayanıyordu. İkincisi ve daha da vahimi bir çıkar çatışması vardı. Bu derecelendirme kuruluşları not verdikleri ürünleri yaratan bankalardan para alıyordu. Yani müşterilerinin ürünlerine kötü not vermek istemiyorlardı. Eğer bir kuruluş düşük not verirse banka hemen diğerine gidiyordu. Buna reyting alışverişi deniyordu. Sonuç? Milyarlarca dolarlık çöp krediler. İçi etiketli güvenli yatırım paketleri olarak tüm dünyaya satıldı. Ve kimse farkında olmasa da küresel finans sisteminin altına dev bir saatli bomba yerleştirilmişti. Bu karmaşanın üzerine bir de CDS denilen bir ürün çıktı. Yani kredi temerrüt takası. Bu aslında bir tür sigortaydı. Eğer satın aldığınız bir CDO batarsa CDS'i size satan şirket zararınızı karşılıyordu. Bu fikir ilk başta mantıklı görünse de işler çığırından çıktı. Çünkü CDO sahibi olmayan insanlar bile sırf bu CDO'lar batacak diye bahse girerek CDS satın almaya başladı. Bu resmen bir kumardı ve en kötüsü bu devasa CDS piyasasını denetleyen hiçbir kurum yoktu. Her şey şeffaflıktan uzak, tezgah üstü anlaşmalarla yürüyordu. Rakamlara bakalım. 2007'de ABD'deki toplam konut kredisi borcu 13 trilyon dolardı. CDO piyasası 2 trilyon dolara ulaşmıştı. Ama CDS piyasası akıl almaz bir boyuttaydı. Tam 65 trilyon dolar. O dönemde tüm dünya ekonomisinin büyüklüğü 55 trilyon dolardı. Yani bir sigorta piyasası tüm dünya ekonomisinden daha büyüktü.
Bu finansal bir çılgınlıktı ve beklenen oldu. 2007'nin başında faiz oranlarının yükselmesiyle subprime krediler patır patır batmaya başladı. İnsanlar evlerinin taksitlerini ödeyemiyordu. Ev fiyatları hızla düşüşe geçti. Bu durum içleri bu kredilerle dolu olan CDO'ların değerini bir anda sıfırladı. İlk darbe Haziran 2007'de geldi. Wall Street'in devlerinden Bear Stearns'e ait iki büyük hedge fon CDO yatırımları yüzünden battı. Bu yaklaşan fırtınanın ilk işaretiydi. Piyasada panik başladı. Ama asıl şok 6 ay sonra Mart 2008'de yaşandı. 85 yıllık dev yatırım bankası Bear Stearns likidite krizi nedeniyle iflasın eşiğine geldi. Müşteriler paralarını çekmek için bankaya hücum etti. Hükümet son anda müdahale ederek bankanın JP Morgan tarafından komik bir fiyata satın alınmasını sağladı. Bir yıl önce 170 dolar olan hisseler 2 dolara satıldı. Piyasa, Bear Stearns kurtarıldı, sorun bitti diye düşündü. Ama yanılıyorlardı. Bu sadece başlangıçtı. Asıl büyük deprem 6 ay sonra Lehman Brothers'ın çöküşüyle gelecekti. 2008 yazı. Finans dünyası diken üstünde. Mart ayında Bear Stearns zar zor kurtarılmıştı ama tansiyon hiç düşmüyordu. Citigroup, Merrill Lynch, UBS gibi dev bankalar milyarlarca dolarlık zararlar açıklıyor. Subprime mortgage çöküşü ve CDO kayıpları piyasaları sarsıyordu. Konut fiyatları %20'ye varan düşüşlerle çakılıyor. Her gün binlerce ev haczediliyordu. Ve sonra takvimler 7 Eylül'ü gösterdi. Sahneye Amerikan mortgage sisteminin iki devi çıktı. Fannie Mae ve Freddie Mac. Bu yarı devlet kuruluşları ülkedeki konut kredilerinin neredeyse yarısını garanti ediyordu ve o gün battılar. Hükümet piyasaları tamamen çöküşten kurtarmak için bu iki devi 200 milyar dolarlık devasa bir operasyonla devletleştirmek zorunda kaldı. Bu tüm piyasalara yayılan bir şok dalgasıydı. Eğer Fannie ve Freddie batabiliyorsa her şey batabilirdi. Bu şokun hemen ardından 10 Eylül'de tüm gözler Lehman Brothers'a çevrildi. Şirketin hisseleri sadece bir günde %45 değer kaybetti. Batma söylentileri artık fısıltıdan öte bir çığlığa dönüşmüştü. Peki kimdi bu Lehman Brothers? 1850'de kurulmuş 158 yıllık bir tarih. Amerika'nın dördüncü en büyük yatırım bankası. 25 bin çalışanı, 639 milyar dolarlık varlığıyla Wall Street'in temel taşlarından biriydi. Ancak 2007 ve 2008'de subprime mortgage'a dayalı riskli varlıklara yaptıkları devasa yatırımlar başlarına bela olmuştu. Zararlar büyüyor, likidite yani nakit sıkıntısı dayanılmaz bir hal alıyordu. 9 ve 14 Eylül tarihleri arasında hummalı bir kurtarma çabası başladı. Lehman Brothers çaresizce bir alıcı arıyordu. Bank of America ve İngiliz Bankası Barclays masadaydı. Amerikan Merkez Bankası Fed ve Hazine Bakanlığı Wall Street CEO'larıyla gece gündüz toplantılar yapıyordu. Herkesin aklındaki soru şuydu: Lehman kurtarılabilir mi? Ve o kritik karar 14 Eylül Pazar günü verildi. Hazine Bakanı Hank Paulson ve Fed Başkanı Ben Bernanke'nin liderliğindeki toplantıdan çıkan karar netti. Lehman'ı kimse kurtarmayacak.
Paulson'ın mantığı şuydu: Bear Stearns'i kurtardık ama her bankayı kurtaramayız. Bu ahlaki bir tehlike yaratır. Bankalar aşırı risk alıyorsa sonuçlarına katlanmalı. Lehman ölüme terk edilmişti. Ertesi sabah 15 Eylül Pazartesi Lehman Brothers resmen iflas başvurusunda bulundu. 639 milyar dolarlık varlık, 619 milyar dolarlık borç. Bu Amerikan tarihinin en büyük iflasıydı. O sabah işe gelen 25 bin çalışan binalarının önündeki muhabir ordusundan işlerini kaybettiklerini öğrendi. Gözyaşları, şok ve çaresizlik. İnsanlar yılların emeği olan eşyalarını karton kutulara doldururken çekilen fotoğraflar Wall Street'in çöküşünün simgesi olarak tüm dünyaya yayıldı. Emeklilik hesapları buharlaşmış, hisse senetleri değersiz birer kağıt parçasına dönüşmüştü. Lehman'ın batışıyla domino taşları devrilmeye başladı. Sırada dünyanın en büyük sigorta şirketi AIG vardı. 1 trilyon dolarlık bu dev, Lehman gibi şirketlerin batışına karşı sattığı milyarlarca dolarlık CDS, yani kredi temerrüt sigortası yüzünden batma noktasına geldi. Lehman batınca AIG'nin bu paraları ödemesi gerekiyordu ama kasası boştu. Eğer AIG'de batarsa tüm küresel sigorta ve emeklilik sistemi çökecekti. İşte bu yüzden 16 Eylül'de Fed devreye girdi. 85 milyar dolarlık acil krediyle şirketin neredeyse %80'ini devralarak AIG'yi devletleştirdi. Batmak için çok büyük olduğu için kurtarılmıştı. Halk öfkeliydi. Lehman'a izin verilirken AIG neden kurtarılıyordu? Panik dalgası 3. en büyük yatırım bankası Merrill Lynch'i de vurdu. Lehman batınca herkes sırada onlar var demeye başladı. Ancak o kritik hafta sonu yapılan gizli toplantılarda Bank of America, Merrill Lynch'i 50 milyar dolara satın alarak batmaktan son anda kurtardı. Artık ayakta sadece iki dev yatırım bankası kalmıştı. Goldman Sachs ve Morgan Stanley. Onlar da tehlikedeydi. Hisse senetleri çakılıyor, batma risk primleri fırlıyordu. 21 Eylül'de tarihi bir karar aldılar. Geleneksel yatırım bankacılığı modelini terk edip Fed'in koruma şemsiyesi altına girebilmek için ticari banka holding şirketlerine dönüştüler. Bu bildiğimiz Wall Street'in sonuydu. O pazartesi 15 Eylül'de borsalar serbest düşüşe geçti. Dow Jones endeksi bir günde yaklaşık %7 düşerek tarihin en büyük kayıplarından birini yaşadı. Panik küreseldi. Londra, Frankfurt, Tokyo borsaları kıpkırmızıydı. Bankalar birbirine güvenini kaybettiği için kredi piyasaları tamamen dondu. Ekonomi felç olmuştu. İnsanlar paralarını çekmek için bankalara ve ATM'lere akın etti. Hükümet paniği yatıştırmak için bankalardaki mevduat sigortası limitini 100 bin dolardan 250 bin dolara çıkardı. 2008 sonbaharı küresel finans sisteminin uçurumun kenarından döndüğü unutulmaz ve acı dolu bir dönem olarak tarihe geçti. 2008 krizinden sonra ilk olarak kurallar değişti. Basel III adını verdiğimiz yeni bankacılık standartları geldi. Eskiden Lehman gibi bankalar 1 dolarlık sermayeye karşılık 40 dolarlık borçla, yani 40 kat kaldıraçla oynayabiliyordu. Bu inanılmaz bir riskti. Basel III, bankaların daha fazla sermaye tutmasını zorunlu kıldı, kaldıraç oranlarını sınırladı ve ani bir şokta ayakta kalabilmeleri için likidite kuralları getirdi. Artık bankalar ciddi bir ekonomik kriz senaryosunda ne kadar dayanıklı olduklarını görmek için her yıl stres testlerinden geçmek zorunda.
Amerika'da ise Dodd-Frank yasası devreye girdi. Yüzlerce yeni kural getiren bu devasa reformun en ünlü kısmı Volcker kuralıydı. Basitçe dedi ki, mevduat toplayan bankalar müşterilerinin parasıyla kumar oynayamaz. Yani bankaların kendi hesaplarına spekülatif işlemler yapması yasaklandı. Ayrıca batamayacak kadar büyük görülen sistemik önemli kurumlar belirlendi ve bunlara çok daha sıkı denetim ve sermaye şartları getirildi. Avrupa Birliği de benzer şekilde Bankacılık Birliği'ni kurdu ve Avrupa Merkez Bankası'na büyük bankaları denetleme yetkisi verdi. Krizin bir diğer büyük mirası ise merkez bankalarının süper kahramanlara dönüşmesiydi. Faizler sıfıra inince Federal Reserve ve diğerleri Quantitative Easing yani parasal genişleme adında yeni bir silah kullandı. Milyarlarca, hatta trilyonlarca dolar basarak piyasadan tahvil aldılar. Fed'in bilançosu 5 kattan fazla büyüdü. Amaç ekonomiyi canlandırmaktı. Ama bu durum borsada ve emlak piyasasında devasa balonlar yarattı mı? Bu hala büyük bir tartışma konusu. Ve tam da bu kaosun ortasında 2008'de Satoshi Nakamoto adında gizemli bir kişi ya da grup Bitcoin'i dünyaya tanıttı. Blockchain teknolojisiyle doğan bu ilk kripto para bankasız, aracısız bir finans sistemi vaat ediyordu. Onu akıllı kontratlarıyla Ethereum ve merkeziyetsiz finans yani DeFi projeleri izledi. Finans dünyası bir yandan kurallarla kendini sağlam almaya çalışırken diğer yandan teknolojinin yarattığı bu yepyeni ve kuralsız alana şaşkınlıkla bakıyordu. Peki onca kural, onca teknoloji, sonuç ne? Bankalar kesinlikle eskisinden daha sağlam, sermayeleri daha yüksek, likiditeleri daha güçlü, küresel işbirliği arttı. Ama riskler bitmedi. Sadece şekil değiştirdi. Yıllarca süren sıfır faiz ortamı, merkez bankalarının devasa bilançoları, gölge bankacılık dediğimiz düzenleme dışı alanların büyümesi ve tabii ki kripto paraların yarattığı yeni riskler. FTX'in çöküşü bize bunu acı bir şekilde hatırlattı. Üstelik şimdi denkleme siber güvenlik, iklim değişikliği ve jeopolitik gerilimler gibi yeni faktörler de eklendi. Kısacası 2008'den sonra finansal sistem tamamen yeniden inşa edildi. Daha donanımlıyız, daha hazırlıklıyız. Ama bir sonraki krizin nereden ve ne zaman geleceğini kimse bilmiyor. Sistemimiz gerçekten daha mı güvenli? Yoksa yeni bir Lehman vakası an meselesi mi? Yorumlarda kendi düşüncelerinizi mutlaka paylaşın. Bu seriyi izlediğiniz için çok teşekkürler. Ekonomi ve finans analizleri için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.